Topkapı Sarayı'nda bulunan ilginç eserlerden bazıları da padişahları çeşitli musibetlerden koruduğuna inanılan tılsımlı gömlekler. Bugün hala tam olarak anlaşılamamış sır dolu bu esrarengiz gömlekler ilk olarak Osmanlı döneminde karşımıza çıkıyor. Topkapı Sarayı'nda Hazine Dairesi'nde sergilenen bu gömleklerin üstünde çeşitli ayetler, dualar, sureler, semboller, figürler, motifler, desenler, yazılar var. Bu tılsımlı gömlekler öyle sıradan kıyafetler de değil. Ortalama yapımı üç dört yıl gibi süren bu gömleklerin yapılacağı üretim tarihinin başlangıcı da çok önemli. Bunun için sarayda görevlendirilmiş müneccim başıları bulunuyor. Bunlar kim mi? Bunlar Osmanlılar'da astronomiyle ve astrolojiyle uğraşan kişiler. Yıldızların durum ve hareketlerinden geleceğe ait hüküm çıkaran kişiler. Osmanlı padişahlarının ve zaman zaman da Osmanlı saray erkanının savaş, hastalık, nazar, bela ve musibet gibi durumlardan korunmak amacıyla giydikleri bu tılsımlı gömlekler ipek ya da atlas kumaştan değil, pamuktan dokunulmuş mürekkep ve altın yaldızlar kullanılmıştır. Felekname, ebced, astronomi gibi çeşitli ilimlere kafa yoran Osmanlı alimleri bu gömlekleri işlemede de bu ilimlerden faydalanmışlardır. Manevi güce inanan padişahlar kendileri için yaptırdıkları bu gömlekleri müneccim başının belirlediği zamanlarda giyerler. Üretilen bu gömlekler kişiye özel olup başkası giyildiğinde ona etki etmez. Çünkü gömleği giyecek olan padişahın yıldız haritası ve onun özellikleri baz alınarak tılsımlı gömlekler üretilmektedir. Bu arada Felekname bin üç yüz bir yılında Türk şair Gülşehri tarafından Farsça kaleme alınmış bir mesnevi. Eserde insanın nereden geldiği ve nereye gideceğine değinilir ve dönemin astronomi, teoloji ve astroloji bilgisine dayanan çeşitli bilgiler verilir. Eserde tasavvuf etkisi görülür. Üzerindeki şifre ve sembollerle sahibine dair çok şey anlatan ve saklayan tılsımlı gömlekler hassas olup her zaman giyilmez. Genellikle padişahlar savaşlara gideceği zaman başarı kazanmak veya hastalandığında şifa bulmak için veyahut da sıhhat kazanmak için giyerler.
Ancak bu tılsımlı gömleğin koruyamadığı en bahtsız şehzadelerden biri Fatih Sultan Mehmet'in iki oğlundan küçüğü olan Cem Sultan'dır. Cem Sultan abisiyle girdiği taht savaşını kaybedip maalesef Osmanlı topraklarından kaçıp Avrupa'da da Fransa ve İtalya arasında gidip gelme durumunda kalan, sonra da birdenbire daha otuz altı yaşındayken hastalanıp ölen, büyük ihtimalle de zehirlenen Cem Sultan, tılsımın maalesef koruyamadığı, kaybeden taraf olmuştur.
Sultan ikinci. Mehmet'in Şehzadesi Cem Sultan.
Şu anda ekranda Cem Sultan'a ait tılsımlı gömleği görüyorsunuz.
Bu mu ilk tılsım?
Altın ipliklerle çok ince ayrıntıların işlendiği her desen, her model, ayet ve sureler rastgele değil, belli bir düzene göre geometrik şekillerin içine yerleştirilmiş.
Sultan ikinci. Mehmet'in Şehzadesi Cem Sultan. Bu mu ilk tılsım?
Bunlar kare, dikdörtgen, daire, üçgen şekilleri gibi. Rakamlar ve harfler de ebced hesabıyla şifreli olarak yazılmış gömleklerin üzerine. Bu ebced hesabına göre Arap alfabesindeki her harfin sayısal olarak bir değeri var. Harflerin dizilişine göre hesap edilerek Kur'an'ın istenilen ayeti gizemli bir şekilde ifade edilmiş. Hatta öyle ki üçüncü Murat'ın tılsımlı gömleğine ebced hesabıyla Kur'an'ın tamamı işlenmiş. Cem Sultan'ın tılsımlı gömleğinin Farsça yazılmış kitabesinde yapımına otuz Mart bin dört yüz yetmiş yedi gecesi Güneş Koç burcundayken on dokuz derecede iken ve saat üçü elli yedi dakika geçe başlandığı ve yirmi dokuz Mart bin dört yüz seksende Salı gecesi Güneş yine Koç burcundayken ve on dokuz derecedeyken ve saat on iki otuz altı dakika geçe tamamlandığı yazılıdır. Gömleğin kitabesinden sarayın müneccim başısının yıldızların konum ve hareketine göre belirlediği saati muhtar ve eşref saati denilen uğurlu saatte gömleğin yapımına başlandığı ve tamamlandığı anlaşılmaktadır. Belirlenen zamanlarda tılsımlı gömleklerin üzerine sure ve dualar yazılıp nakkaş tarafından da süsleme motifleriyle bezenmiştir.
Yolunuz Topkapı Sarayı'na düşerse görülmesi gereken en güzel, en enteresan yerlerden biri de padişah kıyafetlerinin sergilendiği yer. Tılsımlı kıyafetlerin büyüsüne gerçekten kapılmamak mümkün değil. Tılsımlı gömlek. Osmanlı on altıncı yüzyıl pamuklu ve ipekli dokuma mürekkep altın yağlı. Osmanlı Sadıcı Muharrem bin dört yüz yetmiş yedi bin dört yüz seksen Sultan ikinci. Mehmet'in şehzadesi Cem Sultan'a ait.